Biliyorsunuz e, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü kadrolarını dolduran dört üniversiteden bir tanesi. Ya biz e, kontenjanlarını özür diliyorum.
Evet. Şimdi İYTE açtıysa sevgili arkadaşlar, İYTE'de varsa onlar istihdam konusunda da araştırma yapmış oluyorlar. Hani işsizliği çok soruyorsunuz ya, ihtiyacı olmayan alanlara çok fazla girmiyor İYTE.
E, tabii. Tabii.
Böyle de bir özelliğiniz var hocam.
E, aynen.
Hani o yüzden hani iş bulmak için doğru alanlar şeklinde bir yorum çıkarmak yanlış olmaz, değil mi hocam?
Bu kesinlikle yanlış olmaz. Zaten ben şunu söylemem lazım. Bakın bizim bölümlerimizin çoğu akredite durumda ve akredite olmaya çalışıyorlar. Bu akreditasyonun en önemli avantajlarından bir tanesi şudur. Biz her yıl biz paydaşlarımızı, sanayiden paydaşlarımızı, mezunlarımızı ve işe girmiş yeni mezunlarımızın amirlerini muhakkak İYTE'ye davet eder. Bir yuvarlak masa etrafında toplantı yapar. Yeni mezunlarımızın acaba iş hayatında ne gibi eksikleri var? Varsa bunu eğitim programlarımızda nasıl değiştirebiliriz diye her yıl bu çalışmayı çok titizlikle yaparız.
Evet.
Eğer yapabiliyorsak eğitim programlarımızı her yıl ama her yıl revize etmeye çalışırız. E, sanayinin ve bilim dünyasının tercihleri ve istekleri doğrultusunda.
Evet.
Dolayısıyla bizim enstitümüzü tercih edecek öğrencilere benim müsterih olmalarını söylerim. Ya bunlar çok e, eminim pek çok üniversitede bunu yapıyordur. Emsal üniversitelerimiz var çünkü. E, bunu titizlikle yaptığımızı söylemeliyim.
Evet, yani hocam e, genç arkadaşlarım, tabii genç işsizliğimiz yüksek, yüzde yirmi yedi yirmi sekizden bahsediyoruz. O nedenle iş odaklı soruları oluyor. E, bunun altını çizmeyi önemsiyorum. Mühendislikte de tabii birazdan Volga hocama soracağım. Nasıl eğitim alalım ki işsiz kalmayalım konusu da var, önemli olan bir konu. İyi eğitim alıp iyi mezun olduğunuzda işsiz kalma ihtimaliniz olmuyor. Çok şikayet şimdi görüyorum inşaat mühendislerinden gelmiş. Ee, inşaat mühendisleri işsiziz diye haykırıyorlar. Ee, işsizlik konusunu ayrı bir, bir haber var. Haberi izleyelim. Ondan sonra konuşalım istiyorum. Her iki hocama da sorayım istiyorum.